Bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, ülkemizin aydınlık geleceği sevgili gençler, değerli velilerimiz ve değerli basın mensupları. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 94. yıl dönümü kutlu olsun. Milli birlik ve beraberlik duygusuyla güçleyen, milli irademizin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun milli, çağdaş, laik, demokratik ve bağımsız yeni Türk Devleti'nin doğuşunun 94. yıl dönümü bütün ülkemizde, ilimizde, ilçemizde, her yerde büyük bir coşku, mutluluk ve gururla kutlanmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş günü olan 23 Nisan 1920 tarihi, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin millet hayatına yansıyış günüdür. Her türlü başarı ve kudretin gerçek kaynağının milletin kendisi olduğuna inanan Büyük Önder Atatürk, Amasya Tamiminde milletin iradesini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek milli hakimiyetin gerçekleşmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşuna bağlamıştır. Büyük Önder Atatürk bu mutlu günü sevgili çocuklarımıza armağan etmiştir. Sevgili çocuklar, unutmayınız ki dünyada çocuklarına bayram armağan eden tek lider olan Büyük Atatürk sizlere sonsuz güven duymuş, ulusal egemenliğin kavranmasını ve yaşatılmasını sizlerden istemiştir. Hiçbir ülkede çocuklarına armağan edilmiş böyle bir bayram yoktur. Dünya çocukları ile birlikte kutladığımız bu bayram, yüreklerimizde, gönüllerimizde sevgi, kardeşlik ve dostluk duyguları ve barış ve huzur dolu bir dünyanın temelini oluşturacaktır. Sevgili çocuklar, sizlerin bugünlere kavuşmasını sağlayan Büyük Önder Atatürk ve kahraman Türk milleti sizlerden bilimi baş tacı ederek ülkemizi çağdaşlık ileri boyutlarına getireceğinize inanmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle tüm çocuklarımızın bayramı kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz. Sizler bizim ülkemizin aydınlık geleceğisiniz. Güvenimiz tam. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılar.